Evet değerli dostlar, selamun aleyküm. Yeni bir video içeriğinden hepinize merhabalar. İşten eve doğru giderken şöyle uzun süredir çekmediğimizi fark ettiğimiz sohbet videosu çekmeye karar verdim. Bugün de işin aksi yanı trafik yoğun. Elimden geldiğince konuşmaya çalışacağım. ONVO RX8 ile ilgili olumlu olumsuz deneyimlerimiz tabi var. Bunlara ilişkin şöyle tepeden aşağı konuşma fırsatı bulacağız. Şöyle başlayacak olursam değerli dostlar, scooter'ın ön gidon yapısı bence benzersiz. Eşdeğer modellere göre kendini ön plana çıkarıyor. Şuradan biz de kaçalım. Ön plana çıkarıyor. Hem çevredekilerin dikkatini çekmesi açısından hem de sağlamlık açısından çok iyi. Abi bizi ürküttü. <laughs> Sağlamlık açısından gerçekten müthiş. Ama gidon boşluğu bu scooter modelinde de var dostlar. Ne yazık ki. Şuradan biz kaçalım bir. Gidon boşluğu var. Bunun çözümü basit. Ben niye yapmıyorum herhangi bir boşluğa müdahale? Dostlar, scooter'ın ön şasisi çok sağlam olduğu için beni ürkütmüyor. Böyle kırılır mı, dökülür mü diye düşünmüyorum. O yüzden çok böyle ön gidona müdahale etmiyorum ama ilerleyen zamanlarda böyle çok böyle şangır şangır sallanırsa şey yapacağım. Bir tane mil atacağım. Gidonun tam o bağlantı katlanma yerinden. Ondan sonra sorunu çözeceğiz. Ama acele etmiyorum. Onun için zamana ihtiyacımız var. Hatta şeye de ihtiyacımız var. Sağlam, sıkıntı yok. Öte yandan şöyle gidona baktığımızda değerli dostlar, bir korna ve far aydınlatması, far desteğine ihtiyaç duydum. Evet, çok aydınlatıyor. Yani dürüst olmak gerekirse kendini gösteriyor. Ama ben ekstradan bir korna ekledim.
Bir tane, iki tane de far ekledim. Bunları videoda bir sonraki videoda şöyle özetle anlatacağım. Neler yaptığımıza ilişkin. Bir o ihtiyaç var. Biliyorsunuz yedek batarya, scooter çok ağır. Çok ağır olduğu için eğer menziliniz yetmezse taşımak çok zor. Bunun için böyle menzilinizi kestirebileceğiniz, böyle en az artı 10 kilometre falan böyle elinizde artabilecek bir kilometreye sahip olursanız iyi olur. İlla yedek batarya yapmak değil de işte sürekli şarj etmek sizi artık bıktırıyorsa, en azından bu şarj aralığını azaltayım diye böyle düşünüyorsanız, o anlamda şuradan şöyle dikkatlice geçelim. Yedek bataryayı düşünebilirsiniz. Benim imkanım vardı. Maddi duruma da, yani maddiyata da ihtiyaç yoktu. O yüzden böyle düz geliyor. Tamam. Maddiyata ihtiyaç olmadığı için, elimde hazır piller olduğu için ben şey yaptım. Onları 60 volta yuvarladım. Sadece bir pil koruma devresi aldım. BMS aldım. Onun dışında bir masraf harcamadım. Diğer malzemeler elimde vardı.
Abi kaçta gidiyor?
Bu 80'le gidiyor canım.
Oo, güzel şarj.
Daha iyi senin olsun. Scooter'ın bir diğer böyle dezavantajı da arkadaşlar, bataryanın devamında motor sürücüleriyle ilgili böyle bana kaygılar oluşturmaya başladı. Mesela şu anda benim o ön beyinle ilgili kaygılarım var. Bazen devre dışı kalıyor. Scooter'ı tek motora düşürüyor. Bunun sebebini de anlamış değilim. Acaba beyin mi hasarlı? Yoksa sadece bir buton veya bir kablo arızası mı? Ona da bakıp yaşayıp göreceğiz. Şu an için herhangi bir Müdahalede bulunmadım. Şu an için beklemedeyiz. Arada bir güç kesiyor, yani şey yapıyor. Ön motor devre dışı kalıyor, sonra kendi kendine geliyor. Bazen scooter'ı aç kapa yapıyorum. Öyle düzeliyor. Şu an için böyle kronik bir hata diyeceğim o var. Ön beyin arızası. Arıza da demek istemiyorum. Bazen bazı problemler böyle işte bir kablo temassızlığından kaynaklı olabiliyor. Hakkını yemek de istemiyorum. Scooter gerçekten muhteşem, fiyatına göre harikulade bir scooter. Var diyelim sürücüsü bile bozulmuş olsa tamir ettirilir veya yenisi alınarak kullanılır. Çok problem edilecek bir şey değil bence. 3500 TL'ye o orijinal kendi sürücüsü satılıyor zaten. Daha garanti kapsamında falan hiç bahsetmiyorum bile. Garanti kapsamında bile yaptırabilirim. Vaktim yok, denetleme, izleme, beklemeyeyim dersem de paramı verir alırım. Yani zaten belli bir miktarda skutura para veren kişi bunları da sorun etmez diye düşünüyorum tabii. Değerli dostlar, ONVO RX8'in en komik eksikliği çamurluk, arka çamurluk. Ön çamurluk da bazen çamur atıyor. Kesinlikle Onvo'nun buna el atması lazım. Gidip başka model scooterların veya işte motosikletlerin çamurluklarını uydurarak çamurluk ihtiyacımızı karşıladım ben. Bana soranlar edenler de oluyor. Satış da yok. O ONVO RX7'nin çamurluğu buna uyar mı? Uyabilir. Onun da ama piyasada örneğini bulamadım ben. Satışını bulamadım. İnsanlar bu konuda çok mağdur. Yani 500 lira fazlaya sat ama sat yani. Scooter'a bir tane çamurluğu mu ekleyemedin demezler mi insana? ONVO RX8'e hiç yakışmıyor bu görüntü açıkçası. Çünkü yani bütün bedeniniz ıslanıyor bir ufak yağmurda. Böyle ön ve arkadan ta kaska kadar çamur atıyor scooter. Zaten güçlü bir scooter. Ufacık yerler yaş oldu mu tamamen bütün suyu üstünüze atıyor.
Ön farımızı, ekstra farımızı da açalım. Buralarda karanlık olduğu için değil de birazcık görünür olabilmek için aslında farlarımızı yakıyoruz dostlar. Amacımız böyle görsel olarak birilerini etkilemek falan değil tabii ki. Şuradan çıkalım. Frenleri bence çok muazzam. Arkadaşlar frenlere ilişkin Temu'da Nut, şuradan geçelim. Tır yavaş gidiyor. Nut fren diskleri, fren balataları satılıyor. Türkiye'de böyle 400-500 liraya satılan şeyleri Temu'dan 150 liraya falan alabiliyorsunuz arkadaşlar. 130 liraya çiftini, 250 liraya falan vergi dahil çiftini alabiliyorsunuz. Bu anlamda Temu'yu falan da kurcalayın. Bakın böyle arada bir tek motora geçtiği oluyor. Bunu da kapatmak zorunda kalıyorsunuz. Şöyle geçtim sağa. Şöyle burayı tek motorla geçeceğiz galiba. Böyle kapatıp açtığım zaman çift motora geçiyordu. Bugün geçmedi. Beyinle ilgili bence sıkıntı yaşayacak gibiyiz.
Bakın devreye giriyor. Bakalım ne zaman çıkacak. Şu anda devrede. Evet, çıktı. Bakalım. Şu anda devreye girdi. Birinci moda aldım. Bakalım. Belki de hızlandıkça şeyi de sıkıntı yapıyor olabilir. Isınıyor da olabilir. Şu anda çift motorda. Arada bir tek motora geçiyor. Şu anda tek motorda. Bu ara artık sıkıntıyı artırmaya başladı. Durduğumda bakın. Bunun sebebi şey olabilir. Hall sensörler de olabilir. Yani hareket ederken bir anda gidiyor ve daha sonra geri geliyor. Durduğum zaman yeniden rotasyon alıyor büyük ihtimal. Saygılı insanlarla sürülür. Şu anda mesela devreden çıkmadı. Şimdi çıktı. 60'ta kesti. Bakalım. Bakın hiçbir şey yapmayacağım şimdi. Duracağım.
Bak. Şu anda herhangi bir sorun yok. Gidiyor. Küt küt vuruyor. Stop recording.